Merhabalar, ben İlknur. Bugün bir saç videosu çektim size. Umarım hoşunuza gider. Saçlarımı nasıl hazırladığım, hangi malzemeleri kullandığım hakkında kısa bir video çektim. Umarım işinize yarar. Bu özellikle hafif dalgalı ve biraz kıvırcığa giden saç tipleri için oldukça ideal bir yöntem. Ben bu saçı 2 gün kullanabiliyorum. Yıkadıktan sonra muzla saçıma şekil verip saç kurutmasıyla kurutacağım. Şimdi zaten tüm ayrıntılarını size anlatacağım. Şöyle göstereyim.
Evet, saçlarımı nemli bıraktım. Havluyu çıkardıktan sonra görüyorsunuz hafif nemli. Şimdi bir ürünle saçlarımı tekrar nemlendireceğim. Kullanacağım ürünlerin hepsi aşağıda yorum kısmında bulabilirsiniz. Bize lazım olanlar saç köpüğü, saç kurutma makinesi ve bir adet nemlendirmek için bir sıvı saç kremi. Saçlarımı biraz nemlendirdikten sonra elime köpüğü alacağım. Tüm kullandığım ürünler dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Köpüğü bu şekilde saçlarıma yediriyorum. Unutmayın, saçlarınız çok ıslak olmamalı. Burada şebeklik yapıyorum. <laughs> Saçlarınız çok ıslak olmamalı, nemli olmalı. Çok ıslak olduğunda tecrübeme göre saçların dalgaları biraz elektrikleniyor. Evet, bu saç kurutma makinesi öğrencilik hayatımdan kalma, 15 senelik var. Gördüğünüz gibi bir tarihi eser. Neyse, saçlarımı bu şekilde iyice kurutuyorum. Evet, kuruyana kadar tekrarladım. Şimdi elime bir tane tarak alacağım ve o tarakla saç diplerime krepe uygulayacağım. Birazcık daha volüm istiyorum çünkü. Siz herhangi bir tarakla yapabilirsiniz. Şimdi elime Pantene'in yağından döküp saçlarıma biraz parlaklık vermesi için bu şekilde yine aynı hareket yapıyorum. Hep aynı hareketi yapıyorsunuz aslında. Yani bukleleri sabitlemek için hep aşağıdan yukarıya doğru böyle hareketler yapıyorsunuz. Saçınız kuruyana kadar. Ve karşınızda sonuç. Bu tarz videoları beğeniyorsanız ve daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basıp beni takip etme butonuna da basmayı unutmayın. Herkesi çok öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.